Bugün sizinle bayağı kilo almaya çalışacağız. Bakalım kaç kilo alacağız şimdi. Basın. yirmi altı nokta altı. Bakın arkadaşlar. altı. Güzel yemek yiyeceğim. Tikayımın da kilosuna bakmak istiyorum. Ama şöyle aynı oluyor. Evet, aynı oluyor. Aa, bir kilo azaldı. Hadi tamam, videomuza geçelim. Abur cubur gelsin. Ne oldu? Yamuldu topum. Bu da yamuldu. Bu da böyle oldu. <laughs> Abur cuburları yedim. Bakın kaç kilo yok. Ne yoktu. Şaka yaptım arkadaşlar. Ben hep o yirmi altı nokta altı kiloyum. Sadece elimde bunu tutuyorum arkadaşlar. Hala bir şey yemedim. Neyse başka videoya geçelim. Bundan biraz sıkıldım gibi geldi bana. Dört. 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 Dans, dans, dans. Dans. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu ne? Ne yazıyor görebilir miyim? Burada. Aa. Saçma şeyler gösteriyor. Arkadaşlar şöyle yapınca siz de zıplamış gibi hissediyor musunuz? Aa, bakın. Ayaklarım ya. Biraz zıplamamı beni izleyecek misiniz? İzleyin. Aa bak düştü. Böyle kamera açıkmış. <laughs> Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bir, biz yüz on dört saat sonra uyandık. yüz on dört saat sonra. Bir saat sonra. iki bin altmış dört yıl sonra. İşte bu ya. Arkadaşlar çok yaşlanmış gibiyim. Bakalım nasıl gözüküyor. Vay vay vay. Benim ayağım.
Bana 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 bana. iki bin milyar geri. Yaşasın, tekrar eski halime döndüm. Bakar mısınız? Hayra. Popçu danslar gibi. Gibi. Çok ay, dur, durduramadım geldim. İşte bir azar bilmeyi ne dersiniz? Şöyle koyalım. Arkadaşlar direksiyonum da hazır. Vın vın arkadaşlar basıyorum gördüğünüz gibi. Basıyorum ve buradan da basıyorum. Vın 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 vın. Geri geri geri. Ön ön ön. İkisini basınca pff, duruyor. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Arkadaşlar en güzeli de bu ayakkabılar. Bakar mısınız? Ne oldu hatta? Size yanları. Bakar mısınız? Tamam arkadaşlar. Şimdi buradan hazine çıkmasını bekliyorum. Hazine çıkacak. Ne kadar çıktı? on T L. yirmi T L. Size Atatürk'ü de göstereyim mi? Açamadım. Hı. Atatürk biraz şey oldu ama. Aa, Topik buradaymış. Aa, Topik. Diyordum. Bunun ismi de bunun mor dinozor vardı. Önceki videomda da göstermiştim. Şöyle bakar mısınız? Kuyruğu da var. Tamam, bunu Topik değil. Evet. Ya bunun hepsine Topik diyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Babalarının şurası da boş. Burası da bana şöyle. Ama bunu, bunu, bu yumuş, bunlardan daha fazla var yani arkadaşlar. Bakın. Bir de size, size en sevdiğim şey göstermek istiyorum. Bu kuş evi arkadaşlar. Arkası siyah. Bu kuş evini göstermek istiyorum. Üstte üst çatısından açacağım. Şöyle ben dekora ettim. Şöyle bunları böyle çiçeklerle şuraya battaniye koydum. Küçük bir battaniye, şunu çiçekler koydum şöyle. Böyle bir süs yaptım. Sonra içini kapattığımda da aslında şuradan da bakabilirsiniz. Bakın şimdi bak arkadaşlar nasıl da karanlık olacak. Karanlık karanlık oldu.
Yok oluyor. Ben şu çatıyı şu tek elle bir şey yapmak zor arkadaşlar ya. Bir de bir tane sepet var. Çiçek sepeti var. Ama sadece şuraya yaprak ama sadece yaprak. Arkadaşlar bu odadan çıkın. Şunlara bakın. Bunlar da dolu bir dolap. Bir dakika. Kayın oyuncusu. Bize ne oldu? De bir dakika. Ezberim. Şöyle bakar mısın? Burası çıkartma dünyası arkadaşlar. Şurada da görünen kayın ailesi var. Bakar mısınız ne işte şurada. Ay bak şurada. Bak. İşte. Şu sarıya arabayı mı tutuyorsunuz? Bu kırmızı arabayı mı? Yorumlara yazın. Güneşi varmış bu. Pembe. Bence pembe ve mavi yakışıyor. Hey you! Ve tada. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.